Anadolu TV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız efendim. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ben Halime Demir. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir kişi çıkan kavgada bıçaklanarak öldürüldü.
Yıldız Evler Mahallesi 76. Sokak üzerinde bulunan kahvehanede meydana gelen olayda kahvehane sahibi Süleyman Cingöz'le AG arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine AG yanında bulunan bıçakla Cingöz'e saldırdı. Vücuduna aldığı bıçak darbeleriyle kanlar içerisinde yere düşen Süleyman Cingöz, çevredekiler tarafından özel bir hastaneye götürüldü. Talihsiz adam burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken cinayet dedektifleri de şüpheli AG'yi yakalayarak gözaltına aldı. Gözaltına alınan iki kişi işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi.
Kayseri'de 15 yaşındaki kız arkadaşı Görkem O'yu çıkan tartışmada boğazından, kendini de ayağından bıçakla yaralayan BA tedavisinin ardından tutuklandı.
Olay geçen hafta Cuma günü sabah saatlerinde Melikgazi ilçesi Germir mahallesindeki mezarlıkta meydana geldi. BA ile mezarlıkta buluşan kız arkadaşı Görkem O arasında bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavga sırasında BA cebinden çıkardığı bıçakla kız arkadaşı Görkem O'yu boğazından, kendini ise ayağından yaraladı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Gelen ambulansla yaralılar hastaneye kaldırıldı. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne götürülen Görkem O'nun sağlık durumunun ağır olduğu, hayati tehlikeyi henüz atlatamadığı öğrenildi. Hastanede tedavisi tamamlanıp taburcu edilen BA gözaltına alındı. BA, emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık, Tomarza'da görev yaptığı belirlenen ve sosyal medyadan muhalefete hakaretler içeren paylaşımlar yapan polis memurunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Arık, işte parti devletinin özetidir bu paylaşımlar, adaletin bittiğinin özetidir. Bu hadsiz, bu ahlaksız, bu militan mı bizi sandık güvenliğimizi sağlayacak Tomarza ilçemizde diye sordu.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık, görevdeki bir polis memurunun paylaşımlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Arık şu ifadelere yer verdi.
Tomarza ilçemizde sözde polis memuru. Bu trolün paylaşımlarını okuyorum sizlere. CHP'nin Halk TV'si, Allah belanızı versin. CHP kimdir? Aldıkları belediyelere TC tabelası asmakla övünen andavallardır. Canan Arıtman öyle kirli kalsın, cenazesini camiye getirmeyin. Din düşmanı Allahsız İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Özel özel yırtınıp feryat ediyordun. Reisi savunmaya korkan akbabalar, Alpay'dan başka kimse yok mu? Daha niceleri. İşte parti devletinin özetidir bu paylaşımlar. Adaletin bittiğinin özetidir. Bu hadsiz, bu ahlaksız, bu militan mı bizim sandık güvenliğimizi sağlayacak? Tomarza ilçemizde Cumhuriyet savcılarını suç duyurusuna çağırıyorum. 15 yaşındaki çocuğa slogan attı diye gözaltına alanlar, bu militanın paylaşımlarını hiç görmüyor musunuz? Bunun hakkında gerekeni yapın. Teşekkür ederim.
Bir süre önce Kızılay ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesi veren İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, bu kez de Kızılay'ın hangi dernek ve vakıflara para aktardığı, kimlerin Kızılay'ı bir türlü banka gibi kullanıp vergisiz para transferi yaptığı, toplanan yardım paralarının nasıl kullanıldığı iddialarında bulunarak meclis araştırması istedi.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Kızılay'la ilgili yaşanan gelişmelerin ve ortaya atılan iddiaların peşini bırakmıyor. Bir süre önce konuyla ilgili soru önergesi hazırlayan ve sorularına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan yanıt isteyen Ataş, bu kez de beraberindeki 19 milletvekiliyle birlikte meclis araştırması önerisinde bulundu.
Sayın milletvekilleri, Türk Kızılay'ı Cumhuriyet öncesine dayanan tarihiyle ülkemizin en köklü kurumlarından biridir. Milletimizin göz bebeği bu kurum ne yazık ki son yıllarda derin bir yozlaşmaya doğru yol almakta, İktidar Partisi'nin bir organı gibi hareket etmekte, yaptığı yardımlarla değil, ne yazık ki skandal iddialarla gündeme gelmektedir. Kızılay'ın Elazığ depremiyle başlayan sürekli maddi yardım talebi, Ensar Vakfı'na yapılan bağışa aracılık etmesi, üst üste usulsüzlük iddiaları ve son genel kurulda yaşananlar Kızılay'ı gündemden düşmeyen ve sürekli yıpranan bir kurum haline getirmiştir.
Mecliste konuyla ilgili olarak parti grubu adına söz alan Milletvekili Ataş, Kızılay'ın yeniden milletimiz nezdinde güven kazanmasını istiyoruz diye konuştu.
Biz Kızılay'ı daha fazla yıpranmasını değil, tam aksine mevcut durumun ve iddiaların araştırılmasını, bu iddiaların gerçekliği halinde ise ilgili kişilere yaptırım uygulanarak Kızılay'ın yeniden milletimiz nezdinde güven kazanmasını istiyoruz.
Kızılay'ın yandaş vakıflara vergisiz para transferinde aracı olarak kullanıldığını ve bu yolla da vergi kaçırıldığını iddia eden Ataş, kimler Kızılay'ı bir banka gibi kullanıp vergisiz para transferi yapmıştır sorusunu sordu.
Elazığ depreminden sonra ise Başkent Gaz'ın 2017'de Kızılay'a 8 milyon dolarlık bağış yaptığı, ancak bağış çocuk istismarı iddialarıyla gündeme gelen Ensar Vakfı'na transfer etmesi koşuluyla yaptığı ortaya çıkmıştır. Peki bu neden yapıldı? Çünkü Kızılay'a yapılan bağışların %100'ü vergiden muaf, yani yandaş vakıflara vergisiz para transferinde Kızılay aracı olarak kullanılmış, kısaca vergi kaçırılmıştı. Bu iddia Kızılay Başkanı tarafından kabul edilmiş, ancak milletin aklıyla alay eder gibi bu vergi kaçırmak değil, vergiden kaçınmak diye savunmuştu. Şimdi sormak istiyoruz, bu şekilde başka kimler Kızılay'ı bir banka gibi kullanıp vergisiz para transferi yapmıştır? Kızılay'da
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit haberlerinin ardından 26 Mayıs gecesi Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenecek konserin iptal edildiğini duyurdu.
Terör örgütü PKK'ya yönelik Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu'nda teröristlerle çıkan çatışma sonrası 5 asker şehit olurken 2 asker yaralandı. Şehit haberleri tüm Türkiye'yi yasa boğarken Kayseri Büyükşehir Belediyesi daha önce kamuoyuna duyurduğu Cumhuriyet Meydanı'nda 26 Mayıs'ta gerçekleşecek olan APO konserinin iptal edildiğini duyurdu. Büyükşehir Belediyesi tarafından alınan karar çerçevesinde canlarını vatan uğrunda feda eden kahraman şehitlere saygı ilkesi doğrultusunda 26 Mayıs Perşembe günü saat 19'da düzenlenecek konser iptal edildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, şehit ailelerinin acısını yüreklerinde hissettiklerini belirterek Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan kahraman vatan evlatlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize de acil şifalar diliyorum. Rabbim askerlerimize hain saldırılardan korusun inşallah dedi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yunus Emre ve Yavuzlar Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Yavuzlar, Gazi Osman ve Yunus Emre mahallelerine kesintisiz bağlantı sağlayan Karadeniz Caddesi'nin eksik kalan kısmını imar hareketiyle çözüme kavuşturduklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar, bölgeye kütüphane, spor merkezi, yeni parklar ve sosyal donatılar kazandıracaklarının müjdesini verdi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Barbaros Mahallesi'ndeki bir apartmanın toplantı salonunda düzenlenen programda mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Biraz daha gidebilir misin abi?
Kocasinan'ın dört bir yanında çalışmaların devam ettiğini belirten Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak mahallelerimizin ihtiyaçlarına göre çözüm üretiyor ve projelerimizi hayata geçiriyoruz ifadelerini kullandı.
Yunus Emre ve Yavuzlar bölgesinde ciddi manada yapacağımız yeni park alanları var. Parka başladığımız gibi yollarını da açacağız. Bu Tayfun Caddesi için başlatacağımız bir inşaatımız var. Oradaki yolları açıp İçerideki kangren olmuş ana problemleri, çözeceğiz. Ha bunlar baktığınız zaman, geriye dönüp baktığınız zaman kaç yıldır? 65 yıllık dedi ya kardeşim, isim neydi?
Yasin Karabulut.
Ha Yasin 65 yıllık diyor ya. Bizim şu anda uğraştığımız 50 yıllık problemle uğraşıyoruz.
Vatandaşların görüşlerini, yazılı ve sözlü taleplerini alan Başkan Çolak Bayraktar, onlardan gelen soru ve talepleri de tek tek cevaplamasıyla program sona erdi.
Kentsel dönüşüm konutlarımızın Ziya Gökalp'e doğru tarafında, yani kentsel dönüşümün bittiği yerin uç tarafında arsası tamam, Allah nasip ederse oraya bir spor merkezi kazandıracağız.
Anbar, Battalgazi, Kazım Karabekir mahallelerine yaptığı dönüşümlerin ardından Yıldırım Beyazıt mahallelerinde de büyük dönüşüm projesine start veren Melikgazi Belediyesi 6 blok 236 dairenin yapımı için çalışmalarının temelini attı.
Melikgazi Belediyesi Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde 6 blok 236 dairelik kentsel dönüşüm projesinin temelini attı. Yıldırım Beyazıt'ta ilk defa bir kentsel dönüşüm projesinin temelini attıklarını hatırlatan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, sadece Yıldırım Beyazıt'a değil Battalgazi ve Kazım Karabekir'de farklı alanlarda kentsel dönüşüm yapan Türkiye'nin en aktif belediyelerinden bir tanesiyiz dedi.
Sakar kalıyor. Yıldırım Beyazıt'ta ilk defa kentsel dönüşüm projesinin başlangıcının temelini atıyoruz inşallah. Burada 3 firmamız var. Kar Yapı var, Bilgin İnşaat var ve Karademir İnşaat var. İhaleyi alan 3 firmamız toplam 6 blok İnşallah burada kentsel dönüşüm bloklarını yapacaklar ve vatandaşlarımıza güzel daireleri sunmuş olacağız. Gerçekten Yıldırım Beyazıt'ta çok büyük dönüşüm yaşıyoruz. Sadece bu bulvarda şu anda kentsel dönüşümü yapacağımız alanda 100'ün üzerinde gecekonduyu yıkarak bu bölgeyi temizledik. Aynı zamanda inşaat yıkıntıcıları vardı. Onlara esnafımızı Yeşilyurt'a taşıdık ve büyük bir hizmeti burada başlatmıştık. Şu anda da 6 blok 236 daireden oluşan 6 dükkan olacak. 2+1, 3+1 ve 4+1 olmak üzere farklı boyuttaki dairelerin temelleri şu anda atılıyor. Önümüzdeki günlerde inşallah temel atma programı yapacağız. Ben öncelikle bu çalışmayı yapmada altyapıya hazırlanan mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Akabinde
Bültenimize spordaki gelişmelerle devam ediyoruz efendim. Yukatel Kayseri Spor Başkanı Berna Gözbaşı Kayseri ve Sivas şehrinin dostça bir mücadelesine tanıklık edeceğiz. Kupayı kazanmayı çok istiyoruz dedi.
Türkiye Kupası yarı finalinde karşılaştıkları Trabzonspor galibiyetinin önemine değinen Yukatel Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı, "Tek yürek olalım, bu kupayı alalım. Futbol sahada oynanıyor. 14 yıl sonra Türkiye Kupası'nda finale kaldık. Perşembe günü oynanacak final maçına da yönetim, teknik ekip ve oyuncular olarak inanmış durumdayız. Kupanın bizim olmasını çok istiyoruz. Şehrin buna ihtiyacı var. Önemli olan finale kadar gelebilmekti. Beşiktaş'ı yendik, Fenerbahçe'yi yendik, şampiyon olan Trabzonspor'u da yendik. Şimdi sıra finalde Sivasspor'u yenip özlediğimiz kupayı almak" dedi. Başkan Berna Gözbaşı açıklamasının devamında Kayseri ve Sivas şehrinin dostça bir mücadelesine tanıklık edeceğiz. İki komşu Anadolu şehrinin takımlarının Türkiye Kupası finalinde oynaması benim için çok anlamlı. Son 22 yılda 4 büyük takım sadece 3 kez finale çıkamamıştı. Bunlardan birisi de Kayserispor'un kupayı aldığı 2008 yılı. Yine 4 büyük takımın olmadığı finalin tarafı olmaktan gurur duyuyoruz. Kupayı kazanmayı çok istiyoruz ancak kim kazanırsa kazansın kazanan Anadolu futbolu olacak ifadelerini kullandı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü, Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kocasinan İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Spor Festivali'nin ödül törenine katıldı.
Kocasinan'daki liseler arası dart, masa tenisi, satranç, futbol ve voleybol olmak üzere toplam 5 farklı branşta 92 takımla 690 öğrencinin katıldığı spor festivalinde dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Argıncık Spor Tesislerinde düzenlenen ödül törenini Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın yanı sıra İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali İhsan Kabakçı, Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse, Kocasinan İlçe Gençlik ve Spor Müdürü İsmail İslam Bayçelik, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri, öğrenci, aileleri ve vatandaşlar katıldı. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak her zaman eğitim, öğretim, spora ve sporcuya destek vereceklerini söyledi.
Birleştiriciliği, bir araya getirici takım ruhunu en iyi şekilde sergilenmiş olduğu bir ortam. Coşkunuz daim olsun. İnşallah pandemi sürecinden dolayı bu sene biraz kısıtlı bir zaman diliminde yaptık ama önümüzdeki sene yıl başından itibaren bir yıla yaygın bir şekilde bu coşkunuzu daim tutacak etkinliklerle Kocasinan bölgesindeki bütün okullarımızda bu renkli sahneleri yaşatmak için şimdiden programları hazırlamaya başladık. Hepinize başarılar diliyorum.
Spor festivalinde dereceye giren öğrencilerin ödüllerinin dağıtılmasıyla program sona erdi.
Haber ve spordaki gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek ümidiyle diyelim. Şimdilik hoşçakalın.